İlk direksiyon sınavıma girdim. Kaşımı boyayacağım. Çok sıcak. Uzun süredir vlog çekmiyordum. Bugün dışarı çıkacağız dedim, hadi vlogumu başlatayım. Vloglarımda ya da videolarımda hiç bahsetmedim ama bir ehliyet alma sürecim vardı. Alışveriş videomda bahsettiğim Mia Clinica'nın bu Sika kremini kullanacağım. Bunu kullanırken artık ekstra altına güneş kremi kullanmıyorum. Ben bundan çok memnun kaldım. %100 tam rengim diyemem ama en azından o kadar belli bariz koyu gelmediğini fark ediyorum. Hatta böyle içinde hafif grilik var. O benim çok hoşuma gidiyor. Sarılıktan ziyade bir cilt ürünün içinde böyle grilik, daha soğuk ton görmek benim içime daha çok siniyor, öyle söyleyeyim. Hem ince hem gayet bakın parlak. Bence zaten çok ağır bir ürün olmaması daha önemli. Bunu sürerken de bir yandan bu ehliyet sürecimden bahsedeyim. Arkadaşlar ben teorik derse ilk galiba Nisan ayında başladım. Teorik dersleri yaptık. Ondan sonra sınav zamanı geldi. Teorik sınavdan da geçtim ilkinde. Daha sonrasında direksiyon dersleri başladı. Sanıyorum 8 dersi. 8 ders alıyorsunuz. Ben yüksek lisans yaptığım için benim final dönemlerime denk geldi ve derslerimin ve hocanın programına göre ortak ayarladığımızda ta Temmuz ayına kadar sarktı direksiyon derslerimin bitmesi. Temmuz ayında <laughs> İlk direksiyon sınavıma girdim. Çok heyecanlandım. Zaten çok uykusuz kaldım. Uyuyamadım. Ertesi gün gittim ben direksiyon sınav alanına. Bir elimi yıkayıp geleyim. Bekliyorum. Bayağı heyecanlandım. Hatta sınav öncesinde ağladım falan. Niye bu kadar kastım bilmiyorum. Ondan sonra komisyon geldi. Aracı bindim. Benim sol bacağım, bu arada manuel ehliyet. Benim sol bacağım bildiğiniz böyle tık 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 titriyor. Engel olamıyorum asla. Başladım, kontrollerimi yaptım. İşte araçla alakalı sorular sordu, onları yaptım. Daha sonra paralel parkımı bitirdim. Bu arada paralel parkımı çok güzel yapmıştım. 30 metre ileride sağ dönüş yeri var. Oraya giderken, hatta paralelden çıktıktan sonra sanıyorum, benim bacağım inanılmaz fazla titrediği için ben debriyajın kavramasında istop ettirdim. Birinci istop hakkımı öylece kullandım. 25 metre yaptım, L parkı yaptım. Onları da hallettim ve geldik adaya. 3 ışık geçeceğim adanın etrafında. Bir tane önümde eğitim aracı var. Ben sınav aracıyım. Onun önünde de sanıyorum 2 tane araç vardı. Yani dördüncüyüm. Çok yavaş hareket ettiler. Ve sonrasında tabii ki de bunlar trafikte olası durumlar bu arada. Ama önümdeki eğitim aracı böyle arabayı bir sarstı. Tabii takip mesafem çok yakın değil. Onu korumaya çalışıyorum bir yandan. Birinci ışığı geçtikten sonra ikinci ışık da zaten yeşil yanıyor. Dolanıyorsunuz böyle U gibi düşünün. Benim kendi hocam müdahale etti. Yavaş diye. O anda ben kafamda panik yapıp tekrar istop ettirdim ve kaldım. Tüm gün boyu <laughs> ağladım.
Çok üzüldüm. Çünkü tekrardan para vermek, masraf. Şimdi şöyle düşünüyorum. O parayı ona vereceğime bilimsel araştırmayla alakalı bir kitap alırım, işime yarar. Para boşuna gitmez. Sanki böyle havaya gidiyor gibi oluyor çünkü. Ay, kaş jeli kullanacaktım. Ten ürünü kullandım. Kaldı bu. Bu arada ben ten ürünü kullandıktan sonra asla kaş jeli sürmüyorum. Ürüne çok fazla yapışıyor ve ürünün kendi içeriğini bozduğunu düşünüyorum. Uzun süredir sınav açılmadı bu arada. Ben dün sınava girdim. İkinci sınavıma, ikinci hakkıma. Parkları, U dönüşünü vesaire yaptım. Bu arada ilk girdiğimde bende U dönüşü yoktu. Hepsini hallettim. Acaba biraz göz içine parıltılı yapsam mı? Yapacağım. O adadan sakin bir şekilde geçtim. Öncesinde çünkü çok fazla kendimi telkin ettim ama ben tabii sınav bitene kadar yine de içimde böyle çok heyecanlıyım. Çünkü aynı şeyleri yaşayacağımdan çok fazla korkuyordum. Hatta son kısımda ne oldu biliyor musunuz? Bir tane belediye otobüsü, iki tane sivil araç. Bu arada ben tali yolda değilim. Ben ana yoldaydım. Ondan sonra yayalar. <laughs> Onlar birden tam bitireceğim bu arada. Hani bitirmeme yaklaşık 45 saniye falan var. Hepsi birden o an birikti. Ben hepsine yol verdim. Dedim ben hiç riske atamam. Bu arada yol vermemin sebeplerinden biri de şu. Tali yoldan gelenler bayağı burunlarını böyle çıkarttılar. Dolayısıyla orada mesafe daralacak. Hem de otobüs var, büyük araç. Ben de tabii ki kendimi riske atmak istemem. Bekledim. Oraya da geçtim. <laughs> Ondan sonra sınavımı başarıyla bitirdim. Böyle ehliyetimi aldım arkadaşlar. Bundan sonraki süreç kursla iletişimde olacakmış. Bakalım. İlk 18'ime girdiğimde almamıştım. Hatta ben pandemide almayı düşünüyordum. Ama o zamanlar masraf mı olur, işte pahalı falan diyordum. Keşke o zaman alsaydım. Şu an fiyatlar daha zotteri. O yüzden bence çok geçe bırakmamak lazım. Yani ne kadar erken alırsanız o kadar iyi. Şimdiki aklım olsa 18'ime girer girmez mesela bunu aradan çıkarırdım. Son zamanlarda Maybelline'in bu ürününü kullanıyorum. Tek tek ayırıyor kirpiği ancak ben biraz böyle doygunluk, o hacim verme olayını seviyorum. Bunda pek o yok. Şimdi şöyle aynaya bakınca uzunluğu çok güzel ama hacim olarak çok başarılı bulmadım ben bunu. Missha allık kullanacağım. Fark ediyor musunuz? Ben aynı ürünleri kullanıp duruyorum. Bence oldu. Bronzer falan asla uğraşmayacağım zaten. Galiba geç kaldık. Çünkü annem sesleniyor. Deborah 01 dudak kalemimi süreceğim. Arkadaşlar bu dudak kaleminin fiyatı niye bu kadar arttı? Benim en sevdiğim dudak kalemi bu ürün. Kiko'nun 3 boyutlu Hydra serisinden 20 numarası. Pur Blanca. Bu annemin benim yaşımdayken giydiği elbisesi. Taktım bu vintage'a. Çok seviyorum. Bu arada size şunu göstereceğim. Bunlar mesela bana haçtan geldi. Ve bunlar şimdi moda olmuş. Takayım mı sizce? Şu mor olanı da var. Bir tane şöyle poşet koyacağım. Çünkü poşete para vermeyi hiç sevmiyorum.
AVM'de vlog çekemedim. Ama size yaptığım alışverişi göstereceğim. Rossmann'dan şöyle kahve aldık bir paket. Ondan sonra şunu çıkarabilirim. Şöyle Koton'dan bir tane askılı aldık. Annem şöyle bir askılı body bulmuş. Koton'da her zaman böyle denk getiremiyorum. Bir de kumaşı hoşuma gitti. Kamerada biraz daha açık dursa da çok güzel bir yeşil diyebilirim. Penti'den ikili çorap aldık. Bileğe kadar yükseği olan soket çoraplar. Espark'ta dibek kahvesi satan böyle ortasında ne denir? Bir yer var. Normalde oradan dibek kahvesi alıyoruz ama bu sefer de Türk kahvesini denemek istedik. Şöyle orada taze çektirdik. Pakette Türk kahvesi aldık. Evet, üstümü değiştirdim. Şimdi kaşımı boyayacağım. Onun için de kısa video çekeceğim. Ne kullanacağım biliyor musunuz? 7-11 yoğun küllü kumral. 9-2 böyle iris sarısı. Bir de turunculuğunu, yani zaten küllü ama daha da kırsın diye çok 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 minimal yoğun mavi 0-11 bundan katacağım. Şöyle malzemelerimi aldım. Bunu yapacağım ama kısa video çekeceğim. Arkadaşlarım, boyadım kaşlarımı, nasıl olmuş? Kısa videosunu da çektim. Böyle. Şimdi Wednesday izlemeye gidiyorum. Çünkü dün ilk iki bölümünü izledim. İkinci sezonu. Çok uzun süre ara verdikleri için işte hiç hoşuma gitmiyor böyle güncel dizi takip etmek. Bugün muhtemelen bitiririz çünkü toplam 4 bölüm varmış zaten. Yüzyılda bir denk gelen Krax mısırlı aldım. Şundan da alacağım. Çok güzel. Vloguma devam ediyorum. Ne kadar ses geliyor bilmiyorum arkadaşlar ama AVM'de çekim yapmak çok zor. Dün çekim yapamadım. Önceki gün vlogu başlatmıştım. Yarın, daha doğrusu bu gece 12'de Bodrum'a gidecekmişiz. O yüzden birkaç bir şeye bakacağım. Aslında her şeyim var ama böyle uygun bir şeye denk getirirsem alırım diye düşünüyorum. Çok sıcak. Videoyu ilk açtığımdaki makyajımla aynı makyajı yaptım. Çünkü çok pratik ve kolay oluyor. Sanki aynı günün devamını izliyormuşsunuz gibi olacak ama değil. Şimdi tatile gitme durumu çok ani gelişti. Çok eksik olmamasına rağmen tekrar Espark'a gittim ve çok küçük bir alışveriş yaptım. Şöyle böyle çok büyük jöle aldım. Hobby markasının 750 ml ve pardon 700 ml ve 59 TL'ydi. Bence çok uygun. Hem saç köpükleri hem de jöleler inanılmaz fazla, gereğinden haddinden <laughs> fazla fiyatta bence. Çünkü çok basit saç ürünleri. Dolayısıyla bu kadar abartı abartı fiyatlara anlam veremiyorum. Özellikle bugün bir saç köpüğüne baktım mesela Urban'ın. 400 mü 500 mü ne gördüm <laughs> fiyat ve şok oldum. Hiç gerek yok.
Çok güzel kokuyor. Eskinin jöle kokusu var en azından bunda. Sanozon markasının 50 faktörlü vücut kremini aldım. Yani güneş spreyini aldım. 159'a almış olmam lazım. Bence çok uygun çünkü bu 200 ml ve bu 200-250 olanlarda fiyatlar çok fazla <laughs> derecede ekstrem pahalı bana göre. Ben öğrenci bütçesine göre alıyorum ve dolayısıyla böyle fiyat performans olması benim önceliğim. Son olarak iki tane oje aldım. İkisi de Unfiltered Beauty markasının. Of, renkleri çok daha canlı çıkıyor değil ama. Özellikle turuncu çok cırtlak çıkıyor kamerada şu an. Muhtemelen kullandığım ışıktan ama çok daha tatlı bir rengi var. Bu kadar keskin değil. Bu 21 numarası turuncu olan, yeşil olan da 25 numarası. Tanesi 35 TL'ydi bunların. Böyle. Şimdi tatilde da vlog çekmeyi düşünüyorum. Hatta bu videoyu kapattıktan sonra editlemeyi tamamlayıp, çünkü zaten çok az bir kısmı kaldı. Onu atıp hatta yarın paylaşırım muhtemelen. Bu videoyu kapattıktan sonra Bodrum vloguna 20 dakika <laughs> sonra başlamış olurum muhtemelen. Çünkü sonra bavulumu hazırlayacağım. Makyaj çantamda ne var tarzı belki ayrı bir video çekebilirim. Zamanım kalır mı bilmiyorum. O zaman bu videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.